Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Köstebek mağarasının olduğu yeri göstereceğiz size.
Evet. Arkadaşlar az önce de Menalt yapmıştık. Hakan'ı ben yapmıştım. Bu sefer de biz yapacağım.
Tabi hileyle arkadaşlar.
Ya yalan söylüyor arkadaşlar, inanmayın şuna.
Arkadaşlar Hasan onu yapmayın. Bakın ben kaç yıllık şeyim.
Bunun her arkadaşlar bunun her dediğine inanmayın.
Arkadaşlar buradan böyle düşmeye başlıyorsunuz. Bunu açmak için oyunu bitirmeniz lazım bu arada.
Arkadaşlar bunun her dediğine inanmayın. O hileci, oyun bozan çünkü.
Aga benim yapamadıklarımı sen yapsana.
O zaman, o zaman seviyeye en baştan başlayacağız.
Tamam aga, ben benim yapamadıklarımı sen yap, tamam mı?
Aa, altı gününde benim de bu oyunu yapamadım. Bak onu ben yapamadım. Hop, onu ben yapamadım. Bak. Aa, en baştan yine.
Ya bir dakika, en baştan yapmayak, bekle. Ya da yapak yap.
Gel ya.
Arkadaşlar eğer burada karnının hepsini yaparsanız ne açıldığını göstereceğiz şimdi. Glob yaptım.
Çıkın. Dur bekle.
Yaptım yaptım hepsini. Ben yaptım. Arkadaşlar böyle burada bir sandık açılıyor.
Böyle bir şey açılıyor.
Bu sandıktan da kardan adam kafa çıkıyor işte.
Buradan da. Evet Hakan burayı da göstereyim. Burada da bir tane vardı ya.
Ha doğru.
Ya kamyon şişe var burada.
Arkadaşlar evet bakın buradan böyle tırmanıyorsunuz. Sonra böyle böyle yapıyorsunuz.
Sen git göster, ben gösteremem. Ben bunu hep göstereyim.
Tamam sen onu yap.
Evet.
Arkadaşlar buradan böyle çıkıyorsunuz.
Bu.
Buradan böyle bir delik var. Burada kazma tutan çıka çıkıyor. Bir de arkadaşlar şu vagonların olduğu yer var. Burada böyle vagonları B'ye basıp tutuyorsunuz. Böyle vagonların yanına gelip B'ye basıp tutuyorsunuz onları. Onları böyle yerleştiriyorsunuz şuralara. Böyle turuncu olursa yerleştiriyorsunuz. Arkadaşlar şuradaki sıraya göre yapıyorsunuz. Yapboz, üçgen, kare, yuvarlak aldım. Ben aldım. Bana niye çakıyorsun? Kafama vurdu ya.
Ya.
Dur kapatacağım.
Ne oldu?
Hasarı kapattım. Kafama vuruyor.
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum. Senin zaten hala altı canın yok mu? Benim, ben, benim de altı canım var hala.
Tamam benim de altı canım var. Şu an beş canım var ama. Senin yüzünden. Arkadaşlar buraya açınca böyle yer açılıyor.
Bir şey yok, bir şey. Bak.
Burada bir tane sandık var. Buradan şu emoji çıkıyor arkadaşlar.
Ya birlikte yapalım. Hangisi? B P.
Tamam gel birlikte yapalım. Nerede ya o? Dur bulamadım. Ha burada. Buraya geliyorsunuz. İlk önce şu yarasalar bayağı sinir yapıyor arkadaşlar. Onları dövün. Buraya geldiniz. Ayrıca bu arada bununla konuşursanız size
Ben, ben, benle konuştuğum iyi oldu çünkü arkadaşlarım kafama zıplamayı sever.
çok
Ben, biz de kafana zıplıyoruz ama.
daha çok arkamla kafamla konuşmayı tercih ederler falan diyor.
Kafamla mı yoksa kafama zıplamayı tercih ederler o mu?
Kafamla konuşmayı tercih ederler demiyor mu? Baba şu altını hiç almamış.
Neyse sen hepsini yaptın mı?
Aga burada aşağı düşerseniz
Evet tamam.
Aga aşağı düşersek oradan hasar yiyormuşuz. Denesene bir şey de. Öyle buraya böyle çıkıyorsunuz. Sonra burada göbek desteği yapıp zıplayıp böyle hallediyorsunuz.
Hakan bir şey diyeceğim.
Aga.
Aga pazartesi günü boks revanşı varmış.
Neydi?
Boks revanşı aga. T V sekiz buçukta pazartesi günü. Aga bir tane adam var. Aga boks revanşında bizim beden hocasına çok benziyor. Bizim beden hocası da boksör ya. Ona çok benziyor aga. Onun zayıf hali. Bizim bayağı güçlü ya. Abi onun biraz zayıf hali.
Abi buradan da neydi? Kışlık baş gibi bir şey çıkıyor. Sonra buradan aşağı inip şuradaki canı alın arkadaşlar.
Evet.
Ya tabii canınız bittiyse. Hı, orada değil mi? Sonra buradan çıktıktan sonra burada kırılmış raylar var. Döv var, şeyi dövün. Bakın burada şöyle yapın, zıplayın. Arkasının önünde siz de kamerayı döndürün arkadaşlar. Ben prosu olduğum için kamerayı döndürmeden
Ben öğrettim bu arada Hakan'a, haberiniz olsun. Ben öğrettim.
arkadaşlar bunun arkadaşlar buradan geçmeden önce, yukarı tırmanmadan önce size bir şey göstereceğim.
Arkadaşlar kapatacağım, tamam mı?
Ne? Tamam. Arkadaşlar bunu böyle alıp buraya koyarsınız. Sonra böyle ittiriyorsunuz. Ve o taraftan hediye geliyor arkadaşlar. Bakın bir tane hediye geliyor burada. Evet bakın hediyemiz burada arkadaşlar. Güzel bir hediye. Bakın bir hediye geliyor.
Evet arkadaşlar burada bu arada eğer şuralara gelirseniz şurada şöyle köstebek olabiliyorsunuz. Doğru oldum. Bir tane şey kullanınca arkadaşlar iki üç tane buradan çıkan köstebekçi gözlüğü ve şapkasını kullanarak burada köstebek olabilirsiniz.
Var ya.
Ne oldu aga?
Bekle geliyorum. Geliyorum geliyorum. Annemi birisi aradı ya annemin telefonundan. Bekle.
Girdin mi aga?
Dur. Ya vurma vurma vurma. Vurma. Ne oldu, yayını kapattın mı?
Yok kapatmadım aga. Seni bekle.
Tamam iyi. İyi kapatmayın ben ya.
Arkadaşlar buradan yine tırmanıyorsunuz. Bak siz böyle böyle yaparak tırmanın. Sonra buradan.
Aga hala yayındayız değil mi?
Evet.
Hala yayındayız değil mi? Ha?
Evet.
Ha? Tamam iyi.
Evet. Buradan böyle yaparak geçiyorsun. Tabii bizim Halilişko bunu yapamıyor. Kıs kıs kıs.
Ya arkadaşlar inanmayın, bu oyunu ilk zamanlarda öğrenmeye başlamıştım.
Neredesin Halilişko?
Ben ben bunu öğrettim.
Arkadaşlar evet oyunun bilgisi Halilişko. Ama şu an Halilişko kadar ben de iyi oynuyorum. Ama tabii Halilişko. Arkadaşlar.
Şey, oyunu öğrettiğin arkadaşın seni V S'ye çağırmıştır. O sırada sen Jo Emo Emo.
Arkadaşlar normalde buradan yapmak yerine bununla konuşursanız kafamdan zıplayabilirsin diyor. Ve buradan böyle zıplayabiliyorsunuz.
Diyor ki bak, oradaki köstebek diyor ki bunu hiç kimseye söylemem. Gizli sırrımdır ama kafamdan zıplayarak parkurun ilk bölümünü geçebilirsin.
Evet aga öyle diyor.
Sanki ben şatı.
Oh yaptım ben.
Geliyorum ben de. Ben de geliyorum.
Arkadaşlar buraya yapıyorsunuz. Bakın buradan normalde şunu yapıyorsunuz.
Kıskançsın beni. Arkadaşlar kıskanıyor beni, inanmayın.
Evet acaba normalde bunu yapıyorsunuz. Ama bunu böyle göbek desteği yapıp A B A B yaparak bir şey yapıyorum siz yani. Bakın Halilişko gösterecek size, ben onu öldürerek yaptım. Bakın arkadaşlar şöyle göbek desteği yapıp zıplat.
Ya arkadaşlar bu arada inanmayın buna, bu yalancı. Ben buna her şeyi öğretiyorum bu arada.
Ne oldu, yayını kapattın mı?
Yok. Evet geldi arkadaşlar.
O ses nerede geldi?
Burada böyle kapatmadım dedim. Burada böyle yapıp sonra böyle yapıp sonra böyle yapıp ben yapamadım.
Ben oldu, ne oldu, ne oldu? Arkadaşlar bakın. Gördünüz. Burayı, arkadaşlar burayı da ben iyi, çok iyi yaparım.
Arkadaş.
Evet arkadaşlar bir şey yapacağım.
Arkadaş el sallıyor. Arkadaş el sallayabilir miyim? Şişt, arkadaş el sallıyor.
Hayır.
Yorgan içinde oynuyor.
E, e, canımı çaldı.
Hı? Arkadaşlar söyle bir gün bize gelsin. Bir hafta sonra annesi getirsin bize.
Aga annem ne dedi biliyor musun az önce? Bir hafta sonra annem bize getirebilirsin onu dedi.
Dedi. Aga benim annem işte izin vermiyor. Biz de kanserimiz.
İşte. Arkadaşlar bu biraz zor bir şey. Hop yaptım. Arkadaşlar burada göbek desteği yaparak geçirmeye çalışın. Yoksa zor oluyor. Bekle. Arkadaşlar buraya gelin. Bakın eğer buradaki şeye kanmayın. Buradaki şeyden düşüyor biliyorsunuz. Aşağıda bir tane şey var. Sonra buradan böyle çıkın. Burada bir tane madenci gözlüğü, madenci şapkası, bir de neydi adı?
Şey.
Bir de şey var sanırım. Ha, madenci bandanası var. Buraya bu çizgi geçince de size arkadaşlar buradan böyle geliyorsunuz. Şu köstebek şöyle diyor. Bizimle eğlenmişsinizdir. Bitiriyorsunuz arkadaşlar bu challenge'ı. Buradan böyle geçemiyorsunuz. Hatırladınız mı burayı? Burası arkadaşlar herkesin videolarında saçma sapan kullandığı bir yer. Burayı bitirmeniz lazım. Halilişko'yu fırlat bakalım. Aga bir şey değil mi?
Hakan'lara gidecek olur mu ya? He? Hayır, Hakan'ın annesi görüntülü konuşmada gördüm hem dedi ki ben Hakan'ın annesi bir de arkadaşına söyle bir gün bizi görsün.
Neyse hadi gel gidelim bu sefer şeye Hakan. Ayı köyüne güzel belki çatı gösterelim.
Havada durdum. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bir dakika arkadaşlar, bu videoya ilk yorum atan kişiye, kişi için çeviriyorum bu şarkı. İlk bu video kim yorum attıysa, ya X çıktı ya. Tövbe yarabbim. Arkadaşlar bu videoya ilk yorum, yorum atan herkese kalp atacağım bu arada.
Hakan orada bir şey diyeceğim. Senin bu gemili bir tane videon vardı ya.
Hı?
O gemili videona ben ilk yorumu ben atmıştım. Neden bana kalp atmadın?
Ha bak onu unuttum değil mi? Ben de video attım oraya. Sen bak ben de yorum attım ona karşılık. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı.
Ee?
Görüşürüz. Bay bay.